Selam arkadaşlar, yeni bir karşılaşmaya hoş geldiniz. Bugün karşınızda Venom, Joker ve Demir Adam üçlüsü var ve karşı tarafta bakalım kimler varmış. Hemen şöyle hızlı bir şekilde yaklaşıyorum ve Yeşil Dev Hulk var. Ee, bu arada gördüğünüz gibi Örümcek Adam ve Deadpool var arkadaşlar. En çok sevdiğiniz süper kahramanı yorumlar kısmına yazın ve onları kapıştıralım arkadaşlar. Abi yalnız Hulk'a bakın. <laughs> En büyük Hulk. Şuna bak. Örümcek Adam ve e, diğerleri küçük kalıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bakalım bu maçı kim kazanacak ve karşılaşma başladı. Evet, Venom oradan bastırıyor. Joker ateş ediyor. Joker durmuyor. Silahıyla çatır çutur. Abi Deadpool ne yapıyor orada? Çatapata giriyor. Bak bak bak, örümcek adamı takla attırdılar. Oo, yeşil deve bakın. Hulk'a bakın arkadaşlar. Aa, ne oldu? Venom. Bir dakika. Bu kim? Aha, demir mi? Demir adam paket oldu. Arkadaşlar Demir adam paket oldu. Oo, Deadpool Joker'e saldırıyor ve <laughs> abi yeşil dev hepsini e, bir tekmeyle uzaya gönderiyor. Bu arada Hulk Joker'e doğru bir baskın yaptı. Joker'in işi çok zor. Bir tekme yerse uçacak gökyüzüne. Mükemmel bir uçuş yaptı ve Joker de aramızdan ayrıldı. Bu arada bakalım kim kaldı? Venom kaldı arkadaşlar. Başka kimse kalmamış. Bu arada Venom'la top oynuyorlar. Örümcek Adam, Deadpool. Deadpool'un koşuşa bak ya abi, nasıl koşuyor? Paytak paytak koşuyor. Of. Of, Venom'a bak. Abi Venom burada birini alacaktır arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bu arada e, yorumlarda yazdınız, görüyorum. Örümcek Adam, Demir Adam karşılaşması istemişsiniz. Hepiniz, hepsini tek tek yapacağım. Yalnız videoya deli bir like istiyorum. Abi çok güzel bak, Venom'a, Venom bir tane örümcek adama tokat atıyor. Hulk oradan çıkıyor. Ee, Venom'u patlattı bir tane tokatı. Herhalde dağın başına doğru götürecekler böyle. Bak bak bak. Oha. Abi Venom pes etmiyor. Venom e, şuna bak abi ya. Of, örümceğe bir tekme attı. Örümcek yamuldu ama örümcek hala pes etmiyor. Koşuyor şu anda. Koşuyorlar. Venom kaçıyor. Venom'u kovalıyorlar. Venom geri geldi ve Venom yine uzaya doğru <laughs> yolculuk aldı. Evet, uçak biletini aldı Venom. Şu anda uçuşa hazır. Bu arada abi bak bak, of Venom. Eğer ki e, Venom tek başına kalsa demek ki örümcek adamı da yiyecek. Deadpool da kemirecek. Abi çok pis uçuşlar. Evet, Venom tek kaldı ve e, kaçmak ya da kaçmamak arasında düşünüyor şu anda. Of of, çok pis dayak yiyor. Evet, Venom tek kaldı ama pes etmiyor. Şöyle bir bakalım mı Venom'a? Şöyle yakından uçacak mı yine? Aslında ben Hulk'ı alayım arkadaşlar. Bakın şimdi dur. <laughs> Ben, ben Hulk seçeyim, tamam mı? Ben Hulk alayım, şöyle uzaklaştırayım.
Venom'u kovalıyorlar. Bakalım Venom Örümcek Adam ve Deadpool'a neler yapıyor. Ben şöyle uzaktan bakacağım. Ee, bakalım Venom'la Deadpool mücadelesi nasıl oluyormuş. Aslında Hulk'ı çıkartmak lazımdı arkadaşlar. Bak Yeşil Dev Hulk'ı e, biraz sonra eleyeceğiz ve bakalım karşılaşma nasıl olacak. Of, Hulk geri vurdu be. Neredesin? Şu Hulk'ı ben tutayım abi ya. Tamam. Hulk oldum. Ee, bırakmayacağım. <laughs> Örümcek Adam'la Deadpool bakalım. Ee, Venom'u yenebilecek mi? Hadi bakalım. Deadpool, Örümcek Adam tam tekme atacak. Venom saldırıyor. Venom çok güçlü bir karakter çıktı bu arada. Venom affetmiyor. Aslında yeni bir karşılaşma mı yapsak? Oha, Hulk'un gücüne bakın abi. yüz elli bin canı kalmış. Ee, diğer karakterlerin kaç canı var acaba? Bir dakika bakayım. Şöyle bakalım. Evet. Örümcek Adam'ın canı kalmamış. Neyse, Örümcek Adam oldum. Şimdi Venom'a bir iki tekme de ben atacağım. Lan Hulk bak bana da bırak. Ben de vuracağım. Benden önce koşup koşup duruyorsunuz. Olmuyor. Deadpool'a bak ya, çok komik koşuyor. Hop. Gel buraya. Ulan var ya. Çok şanslısın Venom. Seni ben tekmeleyeceğim. Gel buraya. Oo. Venom bana bir tekme attı. Ben de Venom'a bir tekme attım. Şu an dokuz bin iki yüz gücü var. Bu arada acaba Hulk'ın, e, Venom'un gücü kaç arkadaşlar? Bir bakalım. Oo, Hulk'ın işi bitmek üzere. Hayır, Venom'un işi bitmek üzere hatta, pardon. Şimdi koşacağım üzerlerine ve ilk gelenin ağzına burnuna bir tane çakacağım. Çak abi, çak abi. Oo. Arkadaşlar Venom yenildi, yenilecek. Demek ki ne yapacağız abi? Ee, yeni bir karşılaşma açacağız. Aha. Çok düşük canımız kaldı. Çok düşük. Hemen şöyle yapıyorum. Şuradan çıkıyorum, bakıyorum ve Venom paket oldu. Evet, bu karşılaşmayı kim kazandı? Biliyorsunuz her zamanki gibi Deadpool kazandı, Hulk kazandı ve Örümcek Adam kazandı. Yeni bir karşılaşma yapıyoruz hemen. Evet, e, bu sefer arkadaşlar bir ekleme yaptık ve Nazi zombisi ekledim buraya. Bakın sapsarı gözleri var. Yine Joker, Venom ve Kaptan Amerika üçlüsü. Ah, pardon, Kaptan Amerika değil ya, Demir Adam. Nereden çıktı Kaptan Amerika? Evet, yakında Kaptan Amerika'da çekelim. Bu arada Stickman'ı nasıl buldunuz arkadaşlar? Çöp adam. Stickman. <laughs> Bakalım çöp adam ne yapacak? Evet, karşılaşmamız başlasın ve bakalım kim kimi dövüyormuş göreceğiz şimdi. Stickman de koşuyor, arkasında Wolverine var. En önde örümcek. Örümcek. Ee, evet arkadaşlar, of of of.
Abi ne oldu ya, bu demir adam ne kadar güçsüzmüş. Demir adamın gücü eksilmiş. Bu arada Venom çakı çakı veriyor. Direkt tekmeye tokat dalıyor. Haşat etti, hoşaf etti hepsini. Bu arada örümcek de tekme tokat dalıyor. Bakın. Oo, bu sefer vurabiliyorlar. Bir önceki elde böyle hızlı vuramıyorlardı. Ee, arkadaşlar Nazi zombiye ne oldu ya? Bir dakika şöyle bakayım. Mefta mı oldu yoksa? Aa, Nazi zombi tek tekmede mefta. Yazık, üzüldüm garibana. E Joker ne yapıyormuş bakalım. Joker yine almış eline e, Jolly Joker silahını. Saydırıyor vallahi tıkır tıkır. Ama yine Joker denk getiremiyor galiba mermilerini. Abi burada var ya, bakalım çok merak ettim. Bu sefer kazanan kim olacak? Yorumlar kısmına yazın. Arkadaşlar yorumları doğru tahmin eden kimse oraya istediği süper kahramanı da yazsın, en sevdiği süper kahramanı. Biz de karşılaştıralım. Bakalım nasıl olacak. Abi çok pis vuruyor. Venom saldırıyor ama e, Deadpool'un taktiği çok güzel. Arkadan saldırıyor. Arkadan saldırıyor ki Venom ve Örümcek Adam da vurmaya fırsat buluyor. Bakın hepsi birer tane tekme tokat dalıyor. Of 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 of, şuna bak şuna bak. Örümcek Adam yıkılıyor yıkılıyor geri geliyor. Hele Wolverine arkadaşlar iyice yamuldu. Wolverine bir yamuluyor bir düzeliyor. Bir yamuluyor bir düzeliyor. Resmen ekrana kafa atıyor. Joker de o kadar sıktı sıktı abi. Deadpool'a otuz tane sıktı, bir tane mermisi denk geldi. Daha da bir şey yapamadı. Hadi bakayım. Aha. Bir dakika. Aha. Abo. Arkadaşlar Deadpool mefta. Deadpool mefta olmuş. Hadi bakayım, geçmiş olsun Deadpool kardeşimize. Ee, Deadpool'u nasıl bilirdiniz? E, tabii ki iyi bilirdik. Değil mi? Süper kahraman olarak bilirdik ama artık yapacak bir şey yok. Burada Sticksman ne yapmış burada? Çöp adam da burada mefta bayılmış kalmış. Ee, demek ki dayanıksızlarmış. Oh oh Wolverine e, tekme tokat. Aa! Örümcek de gitti. Abi örümcek de dayak yedi. Vay örümcek ne oldu? Bakalım arkadaşlar. Oo, Wolverine'den hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum. Koşar adımlarla gidiyor ve e, Joker'e e, tekme tokat, pençe mençe. Artık dalıyor, ne bulduysa ne Allah ne verdiyse dalıyor. Joker o bak bu sefer Joker'in tüm mermileri arkadaşlar isabet ediyor. Ve kazanan yine Wolverine oldu. Hadi bakalım yorumlar kısmına yazın arkadaşlar en sevdiğiniz süper kahramanı. Biz de videosunu çekelim, olur mu? Hadi bakalım, dişlere bak dişlere. Wolverine coştu. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilsiniz biliyorum. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyen arkadaşlar da var. Lütfen beğeni atın. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Vay be, Venom oyunun galibi. Venom geldi. Aa, pardon, Wolverine geldi. Wolverine e, demek ki efsane dövüşçü.
Bakalım burada e, Demir Adam tek tekmelik gücü varmış. Yazık oldu. E, Spider-Man'e gelecek olursak sefil kaldı bu da. Yazık mefta. Hele burada ben <laughs> Stickman, Sticksman var. Çöp adam. Çöp adam da yalan oldu ve Venom, Venom. Arkadaşlar Carnage Venom. Ha, Carnage kırmızıydı değil mi? Evet, kırmızıydı. Evet. Haydi bakalım arkadaşlar. Bu arada açıklama kısmına link ekleyeceğim. Diğer videoları da oradan izlemeyi unutmayın.